Arkadaşlar, şimdi bu like size diyeceğim. Neden böyle oldu ya? Neden yaptım ben böyle? Of ya, of. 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 Neden böyle adam şey yaptım ya ben? Hiç yapmasaydım da. Artık yeter. Yapıyoruz. Yapıyoruz. Bunları yapacağız arkadaşlar. Bunları yapacağız. Yapacağız. Ha, yapıyoruz, yapıyoruz, yapıyoruz. Yapıyoruz. Bir saniye açtım arkadaşlar. Şimdi buranı böyle yapacağız. Yapıyoruz, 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 yapıyoruz. Yapıyoruz. Ha, böyle, böyle. Böyle, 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 böyle. Böyle, böyle. Hele o var ya arkadaşlar. Seyrim pis gün oldu ya arkadaşlar. Seyrim pis gün oldu. Yukarıdan baksak. Bakın evi patlamış. Ay dede vay. Bom. Bak. Arkadaşlar yapıyoruz ya. Of. Yapmasaydım. Gördün mü yaptığını? He, gördüm. Seni ev yapmak da lanet olsun. Ve şimdi arkadaşlar biliyorsunuz. Evet ben tuttum ama sen de beni ikna etsin, yapma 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 kışkırdın. Ben de beklerdim artık yapmasaydım. Özel bu yerler zor. Arkadaşlar bu yerler zor. Bu neden böyle yaptık arkadaşlar? Yapmasaydık. Arkadaşlar. Of arkadaşlar. Demek bu video uzun olacak arkadaşlar. Of ya of. Yapıyoruz yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar yaptık. Bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Böyle yaptık değil mi? Yaptık mı arkadaşlar, yaptık. Uy, bunu nasıl yaptık? Nasıl yaptık? Arkadaşlar yaptım. Oy. Bunu nasıl yapacağım oğlum? Yapmasaydın yapar. Ne kişi bir an patlataydın vecime dur. 2 tane, 3 tane, 4 tane, 5 tane, 10 tane patladı ya. Zor eliyor. Sözüm var. He. Elime.
Ben ezim yapardım ya. Neden beni o zaman yaptırdın? Ya sen yap. Ben yapamıyorum. Bir şey seni. Arkadaşlar Ferit o modla mı yapıyor? O şehir patlayanda. O modla mı yapıyor? O şehir patlayanda eski anladın. O modla yoksa eliyle. Eliyle. Eliyle yapıyor eliyle. Çünkü of ya. Neden yaptım ya? Senin yüzünden. Sen yüzünden yapmasaydın, yapmasaydın sözüm var. Yapmasaydın tamam mı? Yapmasaydın. Yapmasaydın sonra görerdin de yapardım. Arkadaşlar yaptık mı? Yaptık yaptık. Yaptık. Haydi da vay. Bunu nasıl yapacağız? Yapmasaydın. Yapmasaydın. Bildim de yapacaktın. Nasıl yapacağız? Ne bileyim. Ne bileyim sen biliyorsun ya. Sen biliyorsun. Sen biliyorsun. Sen biliyorsun. Arkadaşlar şimdi buranı yapıyoruz. Yaptık. Yaptık. Yaptık, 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 yaptık. Arkadaşlar yapıyoruz. Ha, yaptık, yaptık. Bunu da böyle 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 yapıyoruz. İki iki yapacağız. Of. Oh, oh, oh. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar of. Minecraft mı şey yoksa eski Minecraft mı? Bence Minecraft. Çünkü Minecraft'ta şeyler var arkadaşlar biliyorsunuz. Arkadaşlar nasıl diyeyim mi? Bak. Ya bizim yazı fırçası çıkartabilir var. Ben yapayım mı? Yaptım. Bence bu çıkan bizim. Bu çıkan. Uy, bunu nasıl yapacağız? Yapmasaydın. Seni döveceğim ha. Derim nasıl yapacağız diye şey. Bence test test test. Vur. Bir defa elememiştim. Düz diyoruz. Düz diyorsun yapıyoruz yapıyoruz. Yapıyoruz. Ne tez? Tez ne tez? Allah ki. Ne tez yapıyorsun ya? Adam için. Sen de ezber şeylerle ben de oraya gelip patladım. Ben sen şunu oraya sen tamam patlattı ne? Evimi. Şehirde sen ben şehrimi əsəbləşdirdin de.
Привет, как твои дела?
Bu bak bu oyun sana okuyor.
Почему ты не отвечаешь? Не хочешь со мной общаться?
Nasıl oyun? Ben reklamı mı görüyorum? Oyundayım oğlum oyunda.
Хватит мне писать, давай лучше общаться голосом.
Arkadaşlar. İsmail YK. İsmail YK. İsmail YK. İsmail YK. Arkadaşlar böyle böyle saklayayım. Boğul. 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 Arkadaşlar yapıyoruz. Bunu kim yaptı? Ben. Yaparım ben. Yaparım. Ben şehirden başım çıkıyor arkadaşlar. Siz şehir yapmışsınız. Minecraft'ta yapmışsınız mı? Yok yapmamışsınız mı? Ben de arkadaşlar yapmışsınız. Yapmışsınız arkadaşlar. Yapmışsınız. Yapıyoruz. Of. Of ya of. Arkadaşlar. Yapacağız, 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 yapacağız. Arkadaşlar yapıyoruz. Yapıyoruz. Yaptık. Kutlu olsun. Arkadaşlar ev var. Bu çok uzun olacak, video atabilmeyeceğim arkadaşlar. O için evi tez tez eləməliyəm. Tez tez eləməliyəm arkadaşlar. Buraları atacağım. Şehir eski haline dön. Ama bu torpaklardan olmamalıydı. Ama güzel oldu, güzel. Bunu atayım. Atayım buraya. Bunu da. Buradan böyle sandık. Bu. Bir de bu. Bir de bu. Arkadaşlar. Arkadaşlar siz yapabilirsiniz. Şehrim. Ay, ay. Yapabilenler abone olsun, yapabilenler like atsın. Arkadaşlar olamaz. Ölüyorum galiba. Ölüyorum. Nerede ölüyorsun Mehmet? Evim gitti, evim. Ne yapayım? Ne yapayım? Yapmasaydı ya. Yapma buraya video. Neden öyle yaptın? Ağlıyorum. Arkadaşlar burada gündüz yapabiliyoruz. Siz yapabiliyor musunuz? Burada yapıyoruz da. Arkadaşlar.
Yapma lan. Əsəbləşiyorum. Sana. Niye? Bak. Bu eli sana. Bakın böyle yapayım. Heh, aşağı olsun sıkan. Yoksa böyle olur ve yapamayız. Neden evimi patlattın onu söyle. Merak ediyordu arkadaşlar. Niye bu yapsın, ne yapıyor? Benim turuncusu güzel diyordular. Bence o şey yaptım. Deli misin sen? He. Valla valla. Sensin. Sensin. Ezme. Ama sensin deli. Biliyor musun? Nedenmiş o? Nedenmiş o? Çünkü Mehmet. He. Türklerle düşman olmak zordur. Ama Türk olmamak daha zordur. Nedenmiş o? Çünkü Türklerle savaşırız. Azerbaycan'la. İyi lafı elədim hə. Bak lafı mən eləyirəm. Mehmet gördün mü? Türk olmamak zordur Mehmet. Uğur. Uğur neden diyorsun lan? Ne? Ne? Ne diyorsun ya? Ne? Ha, düz de. Düz de. Sen öldürelim. Ben öldürürüm. Açın ben ellerim de ben öldürürüm ya. İndi videodan sonra. Videodan sonra. Sen neden benim evimi batırıyorsun? Başka adam yok mu? Arkadaşlar bilmiyordu ben geldi gibi. Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ben təzə gələni düşündüm ki təzə gələni trolləyim. Ben bu dünən yok bugün gelmişim ya. Ne trolledim? Bugün sabah. Bak sen de beni trollemiştin. Bu şehrinde. Bu yeni şey. Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne?
Bilmiyorum sen ne diyorsun ama delisin. Bence. Ben de diyorum gaga. Gaga ben de diyorum gaga. Ben de diyorum. Ben de diyorum gaga. Gaga. Bence diyorum bence. Bence. Neymiş biliyor musun? Bence. Biliyorum ben. Aa, yaptım. Eskisinden güzel yaptım. Bak böyle. Şimdi git buradan. Evime gelme, çık çık. Ne ya kapattın ya? Avalli koy bu kapıyı. Seni dövürüm ha. Tamam ya. Bunu böyle böyle simetrik olsun arkadaşlar. Aa, çıktım. Arkadaşlar bakalım simetrik oldu mu? 3 4. Böyle yapacağım arkadaşlar. Ayrı oldum.
Ayın etrafında gördüğü ve doğal uydusu olan gezegen hangisidir?
Bir de nasıl yapacağım değil mi? Arkadaşlar siz bilmezsiniz ben bunu nasıl simetrik yapacağım.
Dünya.
Bilirsiniz, bilirsiniz.
Hangi renk gökkuşağının en dış kısmında yer alır?
Mor, mor, mor. Bence mor. Mor. Arkadaşlar değil mi?
Kırmızı.
Hayır, yalan. Biraz da böyle. 4, 3. Arkadaşlar ya. Ne yapayım? Bir yapıyorum. 4, 4. Heh. Yaptım mı? Evet. Şimdi git buradan. Evime de gelme. Lol oğlum. Arkadaşlar buraları atayım tez. Çünkü videoda atabilmeyeceğim. Arkadaşlar abone olun, like atın. Bildirimleri açın. Bay bay. Aşkım gel, yemek yaptım. Tamam geliyorum.